Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı gayet kolay, çok güzel bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İplerimden bahsedeyim. İplerim Lamia Baby Boom anti-peeling özellikli, dokusu harika. yüz gram iki yüz elli metre uzunluğunda bir bebe ipi. Renk kodu da şu şekilde. Ee, üzerinde şiş numarası dört beş yazıyor. Ben üç buçuk numara kullanacağım. Çünkü orta kalınlıkta bir bebe ipi. Ee, sizler elinizin sıkılığına ya da gevşekliğine göre, e, dört, dört buçuk, benim gibi üç buçuk numara kullanabilirsiniz. Dilerseniz şimdi modelimizin yapımına geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı dört ilmek katları artı bir ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için şişime yirmi bir tane ilmeğimi attım. Ben direkt modelimi uygulayacağım. Sizler öreceğiniz örgünüze göre dilediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Şimdi burası örgümün arka yüzü. İpim sağ tarafta olursa örgümün arka yüzü oluyor. İpim şu şekilde sol tarafta olursa burası da örgümün ön yüzü. Şimdi ben örgümün ön yüzüne geçebilmek için bu sırada bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Örgümün ön yüzünden de modelimi kurmaya başlayacağım. Modelim dört sıradan oluşuyor. Çok güzel, hızlı ilerleyen bir model. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Modelimin ilk sırasında. Örgüme başlarken kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada bir tane ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimin ikisini birlikte ördüm. Tekrar bir, iki tane ilmeğimi düz ördüm. Şurası bir model. Tekrar bir doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir, iki tane ilmeğimi de düz ördüm. Önce bir tane arttırma yapıyorum. Sonra kesme yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte alıyorum. Daha sonra bir, iki ilmeğimi de düz örüyorum. Bir doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm.
bir, iki tane ilmeğimi düz ördüm. Şöyle sona kenar ilmeğimle birlikte üç tane ilmeğim kalıyor. Burada yine bir doluyorum. Sıradaki iki ilmeğimin <clears throat> ikisini birlikte aldım ve kenar ilmeğim. Örgümün birinci sırası bu şekildeydi. Şimdi örgümün ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra sonuna kadar bir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzü modelimin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada kenarda bir tane ilmeğimi düz ördüm. Şimdi burada bir önceki sırada arttırmış olduğumuz şurası ajur görüyorsunuz. Şimdi buradan bir tane ilmek çıkarttım şu büyük boşluktan. Bu ilmeğimi şöyle arkasından son şişime taktım. Şimdi bir taktığım bir de ilmeğim var. Şurada iki tane ilmeğim var. Bu iki ilmeğimden sonraki boşluktan bir tane ilmek çıkarttım. Şöyle bir tane daha doladım ve sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte örerek aldım. Tekrar göstereyim. Arada bir, iki, üç tane ilmeğimi düz ördüm. Şimdi şuradaki boşluktan zaten boşluk bayağı belli oluyor. Ajurumuz bir önceki sırada arttırdığımız. Oradan bir tane ilmek çıkarttım. İlmeğimi son şişime takıyorum. Şimdi burada iki tane ilmeğim var. Bu iki ilmeğimden sonraki boşluktan bir tane ilmek çıkarıyorum. Bir tane daha doluyorum. İki ilmeğim oldu. Tekrar bu iki ilmeğimin ikisini birlikte örerek aldım. Arada bir, iki, üç tane ilmeğimi düz ördüm. Şu yine aynı alttaki boşluktan bir ilmek çıkarıyorum. İlmeğimi son şişime takıyorum. bir, iki. iki ilmekten sonraki boşluktan bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Bu iki ilmeğin ikisini birlikte örerek aldım. Arada bir, iki, üç tane ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmek çıkardım. Son şişime taktım. İki ilmeğimden sonraki boşluktan tekrar bir ilmek çıkardım. Bir doladım. İki ilmeğimin ikisini birlikte örerek aldım. Arada bir, iki, üç tane ilmeğimi düz ördüm.
Son kez aynı işlemi yapıyorum. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte ördüm. Kenarda bir ilmeğimi düz ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Modelimin üçüncü sırası da bu şekildeydi. Şimdi modelimin dördüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Şu üç tane ilmeğim e, doladığım ve çıkarttığım ilmek. Bu üç ilmeğimin üçünü birlikte düz olarak kesiyorum. Tekrar arada bir, iki, üç tane ilmeğimi ters ördüm. Bu üç tane doladığım ilmeklerim var. Bu üç ilmeğimin üçünü birlikte düz olarak kestim. Yine bir, iki, üç tane ilmeğimi ters ördüm. Sıradaki üç ilmeğimin üçünü birlikte düz olarak kesiyorum. Tekrar bir, iki, üç. Sıradaki üç ilmeğimin üçünü birlikte kestim. Arada üç tane ilmeğimi ters ördüm. Sıradaki üç ilmeğimin üçünü birlikte kestim. Kenarda bir ilmeğim ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şöyle bir sıra modelimizi tamamlamış olduk. Çok güzel bir model. Şimdi bir sıra daha yapılışını göstereyim. Aynı şeyleri yapıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. Şöyle iki ilmeğimin ikisini birlikte aldım. Bir, iki tane düz ördüm. Aynı işlemleri yapıyoruz. Bir doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. İki tane düz ördüm. Bir doluyorum. İki ilmeğimin ikisini birlikte aldım ve kenar ilmeğimi de alarak ilk sırayı tamamladım. Örgümün arka yüzündeyim. Burada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters ördüm. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. İkinci modelimin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi düz ördüm. Yine şu alttaki ajurdan bir ilmek çıkardım.
Sol şişime taktım. bir, iki. iki ilmekten sonra bir ilmek aradan çıkardım. Bir doladım. İkisini birlikte ördüm. bir, iki, üç tane ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. İkisini birlikte ördüm. bir, iki, üç tane ilmeğimi düz ördüm. Yine alttaki boşluktan bir ilmek çıkardım. Sol şişime taktım. iki ilmekten sonraki boşluktan bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Sıradaki ilmeğimin ikisini birlikte ördüm. Yine arada bir, iki, üç tane ilmeğimi düz ördüm. Bu sırayı da bu şekilde tamamladık. Şimdi ikinci modelimin son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Şu üçlü gruplardaki ilmeklerimi üçünü birlikte düz olarak kestim. bir, iki, üç tane terse kestim. Ters ördüm. Üçünü birlikte düz kesiyorum. Arada üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Bu üç ilmeğimin üçüsünü üçünü birlikte düz olarak kesiyorum. Böylelikle iki tane iki sıra modelimi sizle beraber yapmış olduk. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok şık bir örgü modeli. Ben şimdi kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel, kalıp gibi olan bir model. Ee, aslında lastik bile istemiyor ama sizler öreceğiniz örgünüze göre lastik uygulayabilirsiniz. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz iki sıra modelimiz. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Bu modelle neler örebiliriz? Yetişkin örgülerinizde kullanabilirsiniz. E, Merserize iplerinizle yazlık hırka bluzlerde kullanabilirsiniz. Yakadan başlama bir bebek yeleğinin alt kısmını uygularsanız şöyle duracaktır. Gayet güzel ve şık. Ben çok beğendim. Ee, başka yani bir tür birçok örgü örgülerinizde kullanabilirsiniz. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, yani bana destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü videomda görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, hoşça kalın.